Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım çünkü çekimimiz var. Kalktım, saçlarım perme perişan halde zaten hiçbir şekilde şekillendirmedim. Sadece şöyle bir taradım. Üstümü giyindim, şöyle göstereyim. Aşağıda da şu anda götüreceklerimi ayarlamıştım. Akşamdan ayarladım bu arada götüreceklerimi. İşte kıyafetlerimdir, ayakkabılarımdır. Çünkü birden fazla ayakkabı, birden fazla kıyafet. Ondan sonra birden fazla çiçek, birden fazla saç aksesuarı. Çok şey olduğu için ben de erkenden hazırlamak istedim açıkçası. Şu an çok böyle düzgün bir halde değilim. Çok uykum var. Gece 2'de uyudum yine. Heyecanlandım tabii ki de. Çünkü çekim beni birazcık heyecanlandırıyor açıkçası ve vlog başlatacağım. O yüzden de çok heyecanlandım. Size şeyi göstereyim. Bu arada biz çekimimizi Stüdyo Model'e yaptırıyoruz. Adana'dakiler çok iyi bilirler. Stüdyo Model'in eski bir fabrikada böyle hangar konsept diye bir yerleri var. Orada farklı farklı duvarlarda farklı farklı konseptler yapmışlar. Orada fotoğraf çekilecek. Neyse şimdi size neler götürdüğümü göstereyim. Kuaföre gideceğim. Müberya Sağlam'a gidiyorum. Şurada gelin çiçeğim var. Tulips'te yaptırdım. Şu şekilde bunu unutmayalım diye böyle koydum yere. Şurada saç aksesuarlarım var. Netlesin bir. Evet. Bir makyaj pamuğu. Kınalığım için şöyle bir küpe koydum. Bunu çok beğenerek almıştım. Onun dışında bir tane ruj, bir tane de dudak kalemi koydum. Çünkü lazım olacak ki benim gibi böyle cildi yağlı olan bir insana en çok lazım olacak şey aslında bir pudra ve pudra fırçası. O yüzden bunu da koydum. Onun dışında şöyle bir baget küpem var. Baget küpemi koydum. Onu takacağım. Aa, bir tane daha küpem vardı. Onu da koyacaktım, doğru. Şöyle Rexona'nın Clinical Protection olan bu terletmeyen, ter bezlerini tıkayan diyeyim daha doğrusu. Rolonunu aldım. Çok güzel bu. Sürdüm ama yanıma da aldım. Onun dışında ayakkabıları göstereyim şöyle. 3 tane götürüyorum. Bir tanesi bu Nine West ayakkabı. Bunu çok seviyorum. Çok şık duruyor. Onun dışında şu Pelin'in ayakkabılarından aldığım. Buna bayılıyorum gerçekten. Şu ayakkabı. Bunu da götürüyorum. Bunu şeyle giyeceğim. Tütülü bir tane elbisem var. Onunla giymeyi düşünüyorum. Sonra şu kendim yaptığım lale buketimi götürüyorum. Bunu çok seviyorum çünkü. Onunla da güzel fotoğraflar çıkabilir. Şu gelin ayakkabımı göstereyim size. Poşetin içerisinde ama şunu götürüyorum bir de. Bu da işte gelinlikle giyeceğim ayakkabı. Bu kadar. Gelinlik küpem de bu. Bunu da götürüyorum yanımda. Çok güzel bir küpe gerçekten. Bir de Tangle Teezer fırça götürüyorum. Çünkü saçlarım öyle terlersen falan birbirine girebilir. Böyle doğal bir şey yaptıracağım zaten saçımı. O yüzden bunu da yanımda götürüyorum. Bir de birkaç tane tel toka götüreyim diyorum aslında. Çünkü saç şeklimi orada değiştirebilirim sonradan, hani farklılaştırabilirim. Ondan dolayı şöyle 3-4 tane Tel toka götürsem hiç de fena olmaz. Ay saç da geldi. Evet, bunları ben şimdi bir valize yerleştireyim. Nasıl yerleştireceğim onu da bilmiyorum. Şöyle bayağı şey var. Bir de kol çantamı da götürüyorum. Bu arada bugün bir de aşı olacağız biz. Yani dış çekimden çıkıp aşıya gideceğiz Duhan'la. Hadi hayırlısı. Şimdi küçük valizi açtım. Onun içerisine yerleştireceğim. Bu arada küçük parçalı işte küpedir falan, bunları da bunun içerisine koyacağım. Bunu da dün almıştım bu arada. Koymaya başlayalım şuradan. Başka şunları koyalım mesela. Şunu da koyalım. Rolon çünkü bayağı lazım olacak bu arada. Valizi hazırladım. Şöyle, bunlar zaten poşetlerin içerisinde, şu şekilde koydum. Diğer iki ayakkabı da valizin içerisinde zaten. Onları daha sonra giyeceğim ama kuaförde giyeceğim. Bu Pelin'in ayakkabıları olan ayakkabı. Unuttuğum bir şey buldum mesela. Bu nişanda takmış olduğum iki yandan aksesuarın tekini götüreceğim. Belki yandan takarım diye düşündüm. Bu da gayet güzel bir aksesuar. Bunu da şimdi çantaya koyalım. Öyle işte, şimdi birazcık tost yiyelim. Hızlı olması adına tost yaptık. Büyük bir kahvaltı hazırlamadım. Sonra da çıkacağız. Ne kadar da soluk duruyorum şu anda. Sıfır makyaj. Ağzımda da sakız var. <laughs> Şöyle sabitledim dişime. Şimdi çıktık. Bir gelinliği almaya gideceğiz. Önce kınalı alırız. Daha sonra gelinliği alırız. Daha sonra da artık kuaföre geçeriz. Orada da açarım. Selen.
Selam.
<laughs> Çok eğleniyorsun sanırım arkada.
Ben bugün hiç iyi değilim. Gelin kız kardeşi olmaktan istifa etmek istiyorum mümkünse. Yerimde talip olan varsa ben de istemiyorum.
Bugün sen olmak istemezdim.
Ben ben olmak istemiyorum. <laughs> Talip olan varsa gelebilir.
Şunu bir çıkarsak mı?
Ay evet bu arada. <laughs> Biz hala maskeyle.
Kınalığı teslim aldık. Şimdi de gelinliğin provası için geldik. Gelinliğin provasını da yapıp teslim alıp çıkacağız. Şöyle. Selen çok şık oldu bugün. Ben de böyle elbise giydim.
Teşekkür ederim.
Peşimizde koşturuyorsun sen de, evet.
Fedakar eş.
Böyle işte. Ben de bugün elbise ve şöyle bir terlik giydim. Bu terliğim aşırı rahat bu arada.
Ne diyorsun rengini biraz koyulaştırayım mı?
İyi gibi değil mi?
Şöyle de yapabiliriz yapışır. Rötuşta bakarız tekrar.
Tamam, aynen bence de.
Şey yapmayayım.
Şimdilik bir böyle kalsın. Efsane oldu.
Beni çok iyi anlayan bir
Beğendim. Gerçekten tam istediğim gibi.
Sen de memnun musun yaptığın makyajdan?
Ha, bu dudağı şey yapan şeyde gloss'tan.
<laughs>
Aşırı beğendim.
hem arkadaşım hem gelinim.
Aşkım harikasın.
Ne diyebilirim ki daha ne olsun?
Evet, aynen.
Bu ne maskeyle hala ben tamam.
Harikalar yarattı. Ne kadar da kurallara uyuyor görüyorsunuz değil mi?
Daha fazla poz vermek istemiyorum.
Gerçekten. Aç da göster şu güzel dudaklarını şöyle.
Evet, bir görün ya.
Ay yok bacım yok.
Abi göster ya.
Birazdan vloga dahil olacağım.
Şimdi makyajım bitti.
Kayıtlısıdır numara.
Küpemi taktım. Elbisemi giydim.
Yanlış bir numara.
Ve saçım yapılacak. Şu anda bir kat baz olarak fön çekiliyor.
Anladım.
Ondan sonrasında artık vak şeklinde yaptıracağım. Böyle yandan ayıracağım.
591 hemen bakıyorum. Evet.
Öyle. Böyle küçük bir küpe takmak istedim.
533 091 0443. Hatta bu numarayı arayarak daha önce saat oluşturma işlemi falan da yapıldı Büşra Hanım'da.
Baget bir küpe. Umarım güzel olmuştur. Makyajımı çok sevdim bu arada. Sağ tarafa bakıp duruyorum o yüzden.
Anladım.
Bu şekilde.
Anladım.
Çok ağrım var. İğne vurmam lazım.
Neyse sıkıntı yok.
Bayağı iyi.
Bir ekser
Elbisem gerçekten çok
Yo,
kiralamıştır
sevdim.
beklerim biraz, sıkıntı değil.
sözleşmesi olmazsa onunla ilgili mahkeme
Bu elbiseyi çok soracağınızı biliyorum bu
Yok yok, beklerim
sıkıntı yok gerisini.
çekimden sonra.
yapacak.
Şimdi Duhan gelecek.
Ha, anladım.
O sırada saçım yapılacak.
Tamamdır.
Bir Reels devam ettireceğim zaten.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Reels başlatmıştım.
O hiç belli olmaz. Yo, gayet iyi oldu.
Sonra bir fotoğraf çekilirim ve çıkarız.
Hiç belli olmaz o.
Video yükledim bugün. Hatta 6'da açacağım. 6'dan daha önce açarım çekim çünkü 6'ya denk gelecek. Onu izliyorum. Koymam gereken linkler varsa onları ekleyeceğim.
Kuaförden çıktık. Şimdi çekim alanına gidiyoruz. Konum attılar bize. Hangarda çekileceğiz zaten. Daha önce de söylemiştim. Saçımı, makyajımı çok beğendim. Bu nişan aksesuarım şurada görüyorsunuz. Gerçekten ben o aksesuarımı o kadar çok beğendim ki elimden gelse zaten düğünümde de takmayı düşünüyordum. Hani öyle bir delilik de yapabilirim bu arada. O kadar ki seviyorum. Dış çekimde de onu da kullanayım dedim. Yani ben bunu Duhan'a aldığımızda da demiştim ben bunun canını çıkarırım, kullanırım diye.
Sonra da dolaptan da satar.
Gerçekten de öyle oldu. Hayır, satmam bu arada ben bunu. Yani evladiyelik kaldırırım. Aşırı kaliteli. Sweetie Bride'dan almıştım. Adana'da. Instagram hesabı var. Ona da bakabilirsiniz. Çünkü çok soruyorsunuz bu tarz şeyleri. Üstüm çok güzel oldu. Şu an ışıktan dolayı tam görünmese de. Yani ben çekim boyunca herhalde bu kıyafetle kalabilirim. O derece sevdim. Duhan şu an üstünü giyinmedi. Neden giyinmedi diye sorarsanız Duhan'ın kırışma takıntısı var. Üstünün kırışmasını istemediği için arabada...
Zaten şu arabanın arkasındaki haliyle her türlü kırıştı onlar.
Evet. Aynen. Duhan çekim alanında giyinecek kıyafetini. O da birkaç kıyafet giyecek. Ben de birkaç tane giyeceğim. Bu şekilde. Umarım çok güzel geçer çekimimizde. Ben bir Reels çektim. Onu da yükleyeceğim şimdi. Videomu da yüklemeye açacağım. Biz şimdi dış çekim alanımıza geldik. Şöyle üstüm. Eşyalarımızı yerleştiriyoruz. Ben üstüm başım bozulmasın diye çok hareket edemiyorum, tahmin edersiniz ki.
Hayır, Ezgi bir moda girdi. Sanarsın Milano sokaklarında yürüyor.
Evet şöyle. <laughs> Evet, bu sefer aheste aheste yürüdüm.
Ya çok güzel oldu. Yani şu arka background'ı görmek istiyorum.
Evet.
Evet, süper. Şimdi biraz kayacağım. Şimdi birbirinize bakabilirsiniz. Gülümseyelim biraz.
Gelinliğimi giyeceğim bu sefer ama gelinliğimle vlog çekmeyeceğim. Sürpriz olsun. Daha sonra kınalığımı giyeceğim ve beyaz bir elbisem var, onu giyeceğim. Bayağı şey giyiyoruz bugün. <laughs> Çekimler bayağı iyi oluyor Gökhan Bey.
Süper bir çekim yapıyoruz.
Evet, ellerinize sağlık gerçekten.
Sonuçlar harika olacak. Takipte kalın.
Evet, stüdyo modeli takipte kalın. Beni de takipte kalın.
Aynen. Hepinizi takip edin.
Evet, hepimizi takip edin. <laughs> Böyle şimdi Duhan gelinliğimi getirdi. Aşkım.
Beni hambal gibi kullanıyor.
<laughs> Sonra bir de şu çocuğu linçliyorsunuz ya. Kıyamam, kıyamam gel. Nasıl linçliyorsunuz bunu?
Bana yapılır mı bu ya? Bana yapılır mı ya?
Aşkım. <laughs> Selen gelsene. Selen de bize her konuda yardımcı.
Günün yorgunu.
Gerçekten suyumuzu getiriyor. Yanımıza getirilecek şeyleri getiriyor. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Ah ne demek, çok yoruldum ama canın sağ olsun.
Hı? Değecek, evet. <laughs> O kadar çok yorulduk ki tarifi yok. <laughs> Gerçekten zormuş dış çekim ama güzel şeyler çıkacak. Yani ben iki kez baygınlık geçirdim.
Ben şu an şuraya falan böyle bir uyuyabilirim ya.
Tansiyonlarım düştü yani bildiğimiz yerlerdeydi. Çok fenaydı.
Benim ayağım su topladı peşinizde.
Ah, ah.
Benim başım dönüyor.
Duramıyorum. Gerçekten ayakta <laughs> duramıyorum.
Evet Gökhan Bey, ne düşünüyorsunuz?
Yakalataşa gideydik ne yapar?
Sizden alalım duygu düşünce.
Harika bir çekim oluyor. Bayıla bayıla çekim yapıyoruz. <laughs> Süperdi çekim.
Gerçekten bayılıyorum.
Çift nasıl?
Gerçekten bayılıyoruz ya. Bizde yapay hiçbir şey yok. Süper bir çekim, bitmesin istiyoruz ama gün bitiyor.
Evet.
Devam ediyoruz.
Her şey için teşekkür ederiz.
Evet.
Ben
Evet, sizdeyiz.
mükemmel bir çift.
Gerçekten.
Gerçekten. Yani bu sene çektiğim en iyi çift.
Tam benim durduğum
Mükemmeller. Açıkçası YouTube kanalını öneriyorum. Ezgi Holt. Takip edin. Mutlaka abone olun.
da çok
Evet, şimdi çekimimiz bitti ama biz de bittik. Bir üstümüzü değiştireceğiz. Birazcık dağıldık, toparlayacağız. Sen nasıl hissediyorsun? Güzel oldu, çok güzel çekim oldu.
Konuşamıyorum.
güzel oldu gerçekten.
Evet. O baygınlıklarım da işte nazar boncuğumuz olsun ya, değil mi?
Tansiyonum düştü, ölüyorum.
Aynen olsun ya, gayet güzel yani.
Evet.
4 çekimlik bir çekim yaptık yani.
Evet, değil mi?
Çok teşekkür ederiz. Her şey çok güzeldi.
Bir günde gayet keyifliydi, çok güzeldi.
Sizle çalışmak ayrı bir şey.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Düğüne bir prova gibi oldu.
Aynen.
Hı hı.
Düğün daha güzel olacak inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Dans çekimlerimiz de olacak zaten.
Yemek yiyip geleceğim. Bol bol. <laughs> Kuzu yiyeceğim öncesinde, ondan sonra.
Mutlaka. Sabah ev çıkışında zaten kahvaltını falan yap.
Evet.
Öğlen de mutlaka kuafördeyken hafif de olsa bir şeyler ye.
Hı hı. Evet.
Ezgi bir buçuk Adana'yı götür.
He.
Götürürüz.
Yapıştır.
Ye.
O heyecanla da ne güzel götürürüm ama.
Soğanlı soğanlı. Üf.
Ay.
Soğanlı soğanlı.
Üf ne yenir?
Korona var, kimse öpmeyecek zaten seni o gün.
Evet. <laughs> Memnun kaldık. Elinize sağlık. Gerçekten çok güzeldi çekimimiz. Düğünde de inşallah çok daha güzelleri olacak.
Biz de çok, bizim için de çok keyifliydi, muhteşem oldu.
Bol kahkahalı. Güle güle bayıldım yani gerçekten. <laughs>
Evet.
Kesinlikle.
Gülmekten bayılan, direkt gülmekten bayılan insan.
Fatih abi ve Gökhan abi sayesinde de enerjimiz hiç düşmedi zaten.
Evet. <laughs> Üst değiştirmek çok yordu.
Çekmeye...
Gerçekten çok yordu. 4 kıyafet.
Şimdi onların hepsi de geri toplanacak.
2 saate 4 kıyafet sığdırdık. Aslında gerçekten başarılı yani. Güzel.
Yo, çok güzel oldu. Süre çok güzeldi.
Evet.
Fotoğraflar çok güzel oldu. Keyifli oldu.
Evet.
Doyamadık hakikaten. Keşke biraz daha zamanımız olsa.
Evet. Aynen.
Daha da çeksek.
Düğüne artık o da.
Onunla geri kalan da düğüne saklayacağız zaten.
<laughs> Daha sıkılmayın bizden.
Yok, sıkılmayız ya.
Arayı biraz açalım.
Aa, oynayacağız düğünde ya. Daha çok var.
Evet, evet.
Siz sıkıldıkça gelin.
Hadi bakalım.
Çekeriz.
Aynen.
Daha bu bir başlangıç bu arada.
Evet.
Daha kısmet olursa inşallah. Doğum öncesi, doğum, doğum sonrası, diş en iyi,
İşte çocukların sünneti falan filan.
Bir yaş.
sünneti, bir yaşı, yürüdüm partisi, koştum partisi, ilk banyosu, daha düğün başlangıç.
Sonra 20. yıl, 30. yıl falan.
Evet, daha çok yolumuz var.
Biz şimdi aşımızı olduk. Orada çekemedim çünkü damar yolu falan açıldı bana alerjim olduğu için. Umarım bir sıkıntı olmaz. Sen niye böyle duruyorsun Selen?
Bana aşı yapmadılar. Çok üzgünüm.
Aynen.
Yaş bekliyorum.
Evet, sen yaşı bekliyorsun. Biz sigortadan kaynaklı olduk. Yüzüm gözüm şu anda gerçekten yer değiştirmiş bir halde olabilir. O derece yoruldum. Gerçekten yorulduk. Ama aradan çıktı. Çok mutluyum. Çok güzel zaman geçirdik. Çok keyifliydi. Öyle Selen çok yardımcı oldu bize. Ya tam bir düğün koçum. <laughs> Evet.
Ben mi? Hiçbir şey bilinçli yapmadım. Tamamen üstüme yıkıldı.
Şimdi bayağı bu arada mesaj var. Hepiniz o kadar çok mesaj atmışsınız ki ve o kadar güzel şeyler yazmışsınız ki. Yani nasıl yetişeceğim ben bu mesajlara bilmiyorum. Güzel bir Reels da çekmiştim bu arada. Onu da yükledim. Ona da ilgileriniz çok güzeldi. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bakın bu dış çekimin gerçekten çok güzel fotoğraflarını ben Instagram'a yüklüyor olacağım. O yüzden mutlaka takip etmelisiniz. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ki bence abone olmalısınız. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar benim pilim bitti. <laughs> Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.